Saros'ta mahkeme kararı konusunda artık son düzlükte olduğumuzu daha önce de paylaşmıştık. Bununla ilgili son bir imdat çığlığı yükseltiyoruz. Keşan Kent Konseyi kurumsal anlamda ve diğer Saros gönüllüleri olarak Saros'a adalet bekliyoruz. BOTAŞ Anonim Şirketi tarafından Saros Körfezi'ne yapılmaya çalışılan FSRU Limanı ve Kara Boru Hattı ile ilgili ÇED raporunun dört ayrı bilirkişi tarafından bilime, hukuka, uluslararası sözleşmelere ve anayasaya aykırılıkları açık bir şekilde ortaya konduğu halde mahkeme kararını beklemeden doğayı, ormanı, tarım arazilerini ve denizi tahrip etmeye devam ediyor. Bir yandan da deyim yerindeyse vandallığını örtmek ve yöre halkına şirin görünmek için adeta elma şekeri dağıtıyor. BOTAŞ'ın iddia ettiği gibi FSRU projesi üstün kamu yararının yanından bile geçmiyor. Hangi yerli doğal gazımızı Avrupa'ya pazarlayacağız? Ne zamandan beri başka bir ülkenin doğal gazını Avrupa'ya pazarlamak üstün kamu yararı oldu? BOTAŞ, Saros'ta üstün kamu yararı arayacaksa Saros'un özelliğine ve güzelliğine baksın. Ayrıca her yaz Eceabat'tan Enez'e kadar Saros sahillerinden en az 2 milyon yurttaşımızın yararlandığını da unutmasın. BOTAŞ amacına ulaşırsa eğer fazla değil 10 yıl içerisinde Saros Aliağa Körfezi'ne, Keşan Enez hattı da Dilovası'na döner. Bu nedenle Saros'un imdat çığlığını duyalım. Başta Trakya Belediyeler Birliği ve Marmara Belediyeler Birliği olmak üzere tüm seçilmişlere, belediye başkanlarına, il genel meclislerine, belediye meclislerine, oda, dernek, sendika, siyasi parti ve tüm sivil toplum örgütlerine sesleniyoruz. Saros ölüyor, Saros'u öldürüyorlar. Saros'a adalet bekliyoruz. Lütfen yetkili kurullarınızdan Saros gönüllülerinin mücadelesine destek kararları alarak sesimize ses, nefesimize nefes olunuz. Yarın çok geç olabilir. Teşekkür ederiz.